Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün zamansız zamana kolektife bir e, kahve bakımı yapacağız. Kahve ile genel bakımınızı yapacağız. Tarot ile de sorularımızı soracağız arkadaşlar. Evet, e, herkes izleyebilir. Bir burca özel değil, genel bir bakım. Herkes izleyebilir arkadaşlarım. Beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca kanal içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları e, ve zamansız zamana yapılan e, aklımdaki kişi açılımları mevcuttur arkadaşlar. Kanal içeriğinden ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun diyorum arkadaşlarım. Hepinizin niyetine e, ve e, kolektife bir bakım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru alt tire fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Şimdi neden salladım fincanı diyeceksiniz. Şurada bir parça var ve akmak üzereydi. Akmak üzere olduğu için salladım. Şöyle bir fincanın içini gösteriyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Hmm, şimdi burada arkadaşım şu aradaki bağa bakar mısınız şuraya? Bakın siz nasıl arka taraf bir kurt kuyruğu sizde. Kurt yani asil bir hayvandır. Güçlü bir şekilde çıkıyorsunuz karşı tarafın karşısına. Bakın şurada karşı karşıya geliyorsunuz. Ve burada karşı taraf bir taburenin üstüne çıkmış, bir dağın üstüne çıkmış. Hani bir sebep bulmuş karşınıza çıkmış ama siz o kişinin karşısına o kadar güçlü ve kendinizden emin bir şekilde çıkacaksınız ki. Yani karşı taraf bu gücün karşısında e, birazcık şaşıracak gibi gözüküyor. Burada bir gövde gösterisi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendinizi, gücünüzü, durumunuzu ispat edebilirsiniz. Ancak şurası direkt diyor ki bakın şurada bir gösteri var, evet. Bir karşılaşma, konuşma ama şurada bakın alt tarafta kucaklaşacaksınız, sarılacaksınız. Bir kavuşma, ikna olma, arada iki ayakkabı, sıkıntı, iki tarafta sıkıntı içinde ama burada bir kucaklaşma var. Bir kavuşma var ama aşkla bir kavuşma arkadaşlar. Hemen de yanında yıldız vermiş. Hani gönülden istediğiniz bir şey bu durum. Ee, ve bu mutluluğu, bu kavuşmayı da yaşayacaksınız gibi gözüküyor arkadaşlar. Böyle büyük bir kuş çıkmış ama ağzında da gagasında da bir paket sanki, böyle bir paket, bir haber, bir eşya, bir yük. Ee, bir yere gidebilirsiniz, kalıcı olarak gidebilirsiniz ki zaten gidiyorsunuz bakın şurada. Bir arabaya binmişsiniz, tek başınıza gittiğiniz bir yer.
Tek başınıza gideceksiniz arkadaşlar. Ee, yer değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz, ev değiştirebilirsiniz. Bir değişim geliyor hayatınıza ama köklü bir değişim burada. Altında da bir çeşme, böyle bir bereketle, maddiyatla, işle alakalı bir değişim gibi gözüküyor. Zaten şurada da eşyanın bir kısmı düştü. Bu göçtür arkadaşım. Göçün hazırlanmış, yükün hazırlanmış. Sanki ait olduğun yere gidişin var. Sanki ait olduğun yere geçişin var. Ee, beş rakamını vermiş. beş vade içerisinde bu durum gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve şöyle alta baktığımda bir artı ama e, normal bir artı değil. Hristiyanların işareti artı. Ee, yurt dışında yaşayan bir kişi olabilir. Ya da di, bu dine mensup bir kişi olabilir. Biraz böyle size e, açıkçası biraz size böyle düşmanlık besliyor gibi çıkmış arkadaşlar. Elinde bir şeyler var, uğraşıyor sizin gıyabınızda. Hani maksadı biraz böyle karanlığa sokmak gibi gördüm. Ama e, önünde bir çukur var. Bu kişi kendi çukurunu, kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek. Bebek verdi ama göbek bağını verdi arkadaşlar. Göbek bağıyla bağlı, bağlı. Hani bu tabii kolektifte kimisi için bebek bekleyenler olabilir tabii ki. Bebek haberi olabilir. Ee, ama göbek bağını gördüğüm için aldığım enerjiye göre bu sanki e, göbek bağı sıkıntının içinde. Bakın şurada altta görebiliyor musunuz bilmiyorum. Göbek bağı sıkıntıda. Bebek yukarıda. İşte o göbek, göbek bağı kesilecek. Yani sizin sıkıntıyla aranızda olan, şu an hissettiğim bir sıkıntı, zihninde hissettiğim bir sıkıntı, sıkıntıyla aranda olan durum, bağ kesiliyor arkadaşım. Bir feraha çıkışın olacak gibi gözüküyor. Şöyle devam ettiğimde isminde soy isminde İ, I harfi olan bir kişi ee, böyle bir sana kafa tutmaya çalışacak arkadaşım. Karşına çıkacak böyle dik bir şekilde ama çıktığı gibi de inecek havası, yani çok seni üzecek bir konuşma yapamayacak. S harfini çok belirgin vermiş. S, Ş. Sende de olur, etrafındaki kişilerde de olur. Böyle üç, dört, beş, altı. beş altı kişi bir yere gidiyorsunuz. Bu bir mülakat olabilir. Bakın sıra sıraya dizilmişsiniz şurada. Sıra sıraya dizilmişsiniz ama yolun sonunda bir kapı var, görüyor musunuz? O mülakatın sonunda şöyle bir kapı var. Hep beraber bir yere gidebilirsiniz arkadaşım ama o kapının kenarında sana karşı gelen de bir haber var. Bir aydınlık var burada arkadaşlar. Siz şurada altta bekliyorsunuz aslında. Burada gidenler var ama siz de aynı ortamdasınız. Ama sanki sizin durumunuz böyle bir garanti gibi. Garantiye alınmış gibi böyle bir mutluluk yaşayacaksınız inşallah.
Çok güzel bir yanan mum vermiş. Mum ışığı, aydınlık, e, U, Ü harfi ve Y harfini çok da belirgin vermiş. Ve altta da bir A harfi sizde olabilir. Niyetinizdeki kişi de olabilir. Mum dilektir. Dileğin gerçekleşecek arkadaşım. Bakın aydınlık bir şekilde sanki böyle mum yanıyormuş gibi çıkmış. Üzerindeki bir sıkıntıyı atıyorsun ama kalıcı olarak atacaksın arkadaşım. Kalıcı olarak üzerinden atacaksın. Evet, hadi bakalım dilekler tutulsun. Bakalım tabağın bize ne verecek arkadaşım. Şöyle bir akıtalım. Aktıkça bize şekilleri versin. Aktıkça veriyor şekilleri. Öncelikle dileğin neyse arkadaşım gerçekleşiyor. Bu kadar akabildi. Evet, fincanınıza baktığımda arkadaşlar böyle saçını üstten bağlamış, arkadan uzun ama bir hayli uzun bir kişi böyle sizinle bir konuşma yapacak. Öncelikle dileğiniz de çok güzel bir şekilde bakın hızlı hızlı akmaya başladı. Bakın şurada böyle bir kişi size bir konuşma yapacak. Saçı arkadan bağlı. Ben bunun biraz böyle orta yaş üstü bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bir anne figürü gibi verdi çünkü biraz daha böyle yaş büyük. Ee, size yapacağı konuşma aslında böyle bir uyarı mahiyetinde olabilir. Dikkat etmeniz mahiyetinde olabilir. Neden? Çünkü diyor ki bakın tam ortada bir at var. Şöyle tam sıkıntının içinde şurada bir at. Bir muradın gerçekleşiyor. Senin gerçekleşen muradına istinaden bu kişi biraz tedirgin. Biraz tedirginlik yaşayacak. Belki sana bir yol var. Belki bir yere gideceksin. Belki evleneceksin ama bu kişi sana tedirginliğini dile getirecek. Bu kişiyle konuşmak da seni rahatlatacak gibi gözüküyor arkadaşım. Şurada böyle bir e, zaten bakın eşyanız çıkmış burada da. E, temiz bir göz aydınlığı, temiz bir yolculuk verdi. Altta da bir araba figürü var. E, bir yola gidiyorsunuz arkadaşlar ama bu yol kalıcı olabilir. Ama şu bakımdan ne hissettin diyorsanız sanki burada tayin olur, iş başlangıcı olur, e, ev alırsın, ev olur, maddiyatla alakalı bir sevinç yaşayacaksınız. Maddiyatla alakalı yaşadığınız sevincin üzerine bu değişim olacak ama bu değişim de hayatını köklü olarak değiştirecek arkadaşım. Ve burada e, yüksek ihtimal arkanızda duracak bir kişi, yanınıza gelecek bir kişi, e, size destek olacak bir kişi. Onunla bir konuşma yapıyorsun. Bu konuşmadan sonra o kişinin de sana olan desteğini göreceksin. Ve bir para, toplu bir para ama yukarıdan gelen, e, böyle biraz beklemiş, vadesi geçmiş, e, alınması, alınma süresi geçmiş bir miras durumu da olabilir arkadaşlarım. Alacağınız bir para var burada. Gelecek olan para da biraz böyle karışıklık içerisine gireceksiniz. Hani hakkınız olan bir para ama bunu almak için birazcık karışıklık içerisine giriyorsunuz arkadaşlar.
Böyle birazcık tartışmalar, sıkıntılar olabilir. Ama sonunda sizin olan para size gelecek gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda ummadığın yerden de gelecek, şöyle göstereyim. Üç parça para var arkadaşlar. Ummadığınız yerden gelecek paralar olarak verdi. Evet. Haydi bakalım şimdi harf ve zamanı biraz sonra soracağız. Şimdi klasik tarot ile bir başlayalım. Evet, klasik tarot ile haydi bakalım arkadaşlar, şöyle bir odaklanın. Ee, önce iş hayatınız için size ne görünüyor buna bakalım. Sonra aşk hayatınız için bakalım. Haydi bakalım iş hayatı için, sizin durumunuz için klasik tarot size ne verecek bakalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ee, kolektife bir bakın biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, videoyu baştan sona izlemediğiniz için yaptığımız açılımları, e, duyuruları duymuyorsunuz, unutuyorsunuz, sardırdığınız için göremiyorsunuz. üç, beş, e, kişisel danışmanlık almak için sonra yorumlardan yazıyorsunuz. Danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan açıklamalardaki linkten ve Instagram Duru alt tire Fal kanalından bize ulaşabilirsin. İşle alakalı hakkına girmiş bir kişi. Bunun pişmanlığını yaşıyor arkadaşım. Duyacaksın, sana ihanet etmiş bu kişi. İşini elinden almış, hakkını elinden almış olabilir. Senin hakkın olan bir şeyi sana vermemiş olabilir dedi. Burada bu kişiden ee, bir pişmanlık sözcüğü duyacaksın gibi gözüküyor. Ve devam ettiğimde ee, sana gelecek bir teklif, kalbin ikilemde kalacak. Neden? Çünkü teklifi getiren, haberi getiren kişi güvenilmez bir kişi. O yüzden bir tedirgin olacaksın diyor. Ee, ve burada açıkçası buradan gelecek olan teklif ya da haber her neyse e, bunu birazcık reddedeceksin gibi gördüm. Kabul etmeyeceksin gibi görünüyor. Ve böyle bir ortama girişin var. Bu ortamda da seçmek seçilmek gibi bir durum söz konusu ve güzel de bir destek göreceksin. Seçilen taraf olacaksın diyor. Aşk hayatınızla alakalı baktığımda arkadaşlar e, beklenmedik bir haber, aniden gelecek olan bir haber sizi şaşırtacak olarak gözüküyor. Ve burada diyor ki sizin kızgınlığınız var ama karşı taraftan gelen teklif de sizi etkileyecek arkadaşlar. Böyle biraz sahiplenerek gelecek, e, olmasını umut ederek değil de olacak diye kesin bir şekilde gelecek kişi size haksızlık yapmış. Ve burada yaptığı haksızlığın farkında. Yalnız burada diyor ki bu haksızlığı etrafındaki birilerine yükleyecek arkadaşlar. Yani onlardan dolayı böyle bir haksızlık yaptığını, yanlış yaptığını bilecek ve kabul ederek gelecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki Pia destesinden size gelen mesaj nedir? Buna bir bakalım. Evet, Pia destesinden.
Arkadaşlar, masum bir sevgi taşıyorsunuz dedi. İçinizdeki, yüreğinizdeki sevgi masum. Bunu sergileyeceksiniz. Bunun için imkan çıkacak karşınıza. Bir yer değişimi gözüküyor diyor. Seyahat edebilirsin. İş, kariyerle alakalı <clears throat> hedefine ulaşabilirsin. Ee, kariyerle alakalı e, amaçladığın hedefe ulaşıp ondan kaynaklı bir yer değişimi yaşayabilirsin diyor. Karşında bir insan var ve bu insan biraz narsist bir insan, ego savaşı yapan bir insan. Ee, ciddi bir ilişki taşıdığın, yaşadığın bir durum olabilir. Ama bu kişi biraz narsist, buna biraz dikkat et dedi. Ve burada diyor ki birbirinize karşı kırıcı sözler söylenmiş olabilir, kavgalar edilmiş olabilir, fikir ayrılıkları yaşanmış olabilir. Ee, bundan kaynaklı bir böyle bir toparlama çabası içerisine girecek diyor arkadaşım. Önümüzdeki süreçte alacağın güzel haberler olacak. Doğum olur, hamilelik olur ya da seni sevindirecek bir olayın üstesinden gelip, yani seni sevindirecek bir olayın haberi gelip de ona istinaden olur. Çok güzel kutlamalar, eğlenceler yapacaksın ve bu eğlenceler senin aslında refah dolu bir döneme geçeceğin için ee, ve böyle bir rahatlık enerjisi içerisine gireceğin için, parayla alakalı kaygıların gideceği için yaşanacak diyor. Ve burada diyor ki bilinçaltı korkuların var. Bu ilişkiye dair de olsa, aşka dair de olsa, ne olursa olsun o korkularını bir kenara bırak. Mantık olarak harekete geç diyor arkadaşım. Peki, aklındaki kişinin sana karşı duyguları neymiş? Şu anda bir de buna bakalım. Evet, tutku ve ihtiras çok yoğun dedi. Aşk enerjisi aşırı derecede yoğun, ancak bir endişesi var. Reddedilmekten korkuyor aklınızdaki kişi. Hayır denmesinden korkuyor. Birazcık böyle yanlış seçim yapmış. Bakın, yanlış bir seçim yapmış ve basiretsiz davranıyor bu yanlış seçiminden dolayı. O yüzden yalnız kaldığı bir döngüde, sessiz olduğu bir döngüde e, ve duygularını da gizlediği bir süreçte diyor arkadaşım. Çünkü korkuları var dedi. E sonuç ne olacak bize? Sonuç vermedi. Sonuç versin. E, korkuları var, gelmek istiyor. Peki sonuç ver bize. Beş tane alalım. Sonuç ver bize. Diyor ki pişman. Aklınızdaki kişi gerçekten pişman. Hırs yaparak yanlış yapmış ve bundan kaynaklı da e, gerçekten keder dolu, üzüntü dolu düşünceler içerisinde ve gerçekten de pişman olmuş diyor arkadaşım. Geçmişe olan özlemi çok yoğun. Ciddi manada geçmişi özlemiş, hatıraları yoğun düşünüyor ve burada diyor ki özlem ve arzulama duygusu içerisinde. Yani özlem duygusu gün geçtikçe artıyor ve arttıkça da kişiyi iletişime getirecek gibi gözüküyor.
Peki haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün arkadaşlarım. Önce bir harf alacağız. Sonra zaman soracağız. Ee, aklınızdaki kişiyi düşünün. Ee, eğer ki sizde ya da onda, isminde ya da soy isminde olan harfler çıkarsa enerjiye tam manasıyla yüzde yüz uyumlanmışsınız demektir. Çıkmaya da bilir. Çıkmazsa da zaten tekrardan da zaman soracağız. Haydi bakalım. İlk olarak birinci harfimizi alalım. Beğenen arkadaşlarımın niyetine, emeğimize destek olup beğenen arkadaşlarımın niyetine soruyorum. İlk harfi versin bize. L harfi, Lüleburgaz'ın L'si, U harfi, U, Ü arkadaşlar. Ee, C harfi, C ya da Ç ve F. F, Fuat'ın F'si. Evet. Ve köşede de bir E harfi. İkinci harfimizi alalım. İ, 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 T, Trabzon'un T'si. Şurada da bir Van'ın V'si var. Van'ın V'si. Ee, arkadaşlar şu altta bir e, Hatay'ın H'si çıkmış. Peki üçüncü harfimizi alalım. Üçüncü harfi versin bize. Direkt şurada bir A harfi. Çıkan harfleri tekrardan söylemiyorum. A harfi. Farklı bir harf var mı? Y, Yalova'nın Y'si çıktı. Bu kadar. Diğerleri aynı. Peki şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredebilirsiniz üç kere. Kişinin yüzünü hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, aklınızdaki kişiyi e, niyet alarak soracağız. Sizinle ne zaman iletişim kuracak diye. Beğenen ve abone olan arkadaşlarımın niyetine soruyorum arkadaşlarım. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin. Haydi bakalım şöyle elimi bir temizleyeyim. Bir dakika arkadaşlar. Evet, bize zaman versin dedim. Gördüğüm harflerin dışında çıkan bir harf olursa bunu da söylerim. Ee, şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar burada yedi rakamı çıkmış ama e, böyle Biriyle bağı var bu kişinin. Bir bağı kopartıp gelecek. Bir engel, belki bu engeli aşıp gelecek. yedi gün yedi saat ya da yedili bir tarih, yedili bir vade içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak. Çünkü şurada bir bağ var ama kişi şurada bütün bağları aşmış, bağımsız olarak bir yola düşmüş olarak gözüküyor. Evet, yedili bir vade içerisinde de bu kişiyle iletişim olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.